Arkadaşlar, Yasin Kirişci kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir GTA 5 hikaye bölümü videosuyla karşınızdayım ve bu bölümle serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi en son Trevor'la bir adama işkence yapıyorduk. Sonra bölümümüzü orada bitirmiştik. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bu haritada bir F harfi var. Franklin oluyor herhalde. Evet, Franklin'in evi burası zaten. Franklin'in evi, Franklin'in görevi varmış, onu yapalım. Zaten Franklin'e de geçilmiyor şu an. Neden bilmiyorum ama neyse. Şimdi geldik. <laughs> Minibüse bin. Nereye gidiyoruz lan? Stretch dedi. Oha, Grove Street diyorlar. Oğlum, Grove Street. GTA San Andreas'tan bilenler bilir Grove Street. Lan oğlum. Ya GTA San Andreas'ı daha az oynamadık ya. Aha, CJ. CJ ile arkadaşlar lan. Bak, GTA San Andreas'ın ilk görevinde de 3 kişi bisikletle geçiyordu. Gidiyordu yani. CJ, Ryder ve Sweet. Bunlar da öyle lan. Rockstar Games bize bir şey yapmış. Gönderme yapmış buradan.
Oğlum Grove Street'e geldik. Lan burada Ballas'ların ne işi var? Lan Grove Street'te Grove'ların olması lazım. Lan Ballas'ların ne işi var burada? Oğlum kesin CJ öldürdüler. Adamlarını da öldürdüler. Grove Street'leri. Ondan sonra buraya geçirdiniz değil mi? Ah. Allah Ballas'larla çatışacağız lan Ballas. Gelin lan. Gel lan bana. Gel. Ha. Aa, Ballas'lar temizleyeceğiz. Haydi bas. Aa! Lan burası Grove'ların evi lan. Lan burada Grove Street'ler olmalı. Lan kimsiniz lan? Aa! Trevor. Trevor. Aa! Lan nereye ölüyor salak? Aa! Burası Grove Street'lerin evi lan. CJ yeri burası. Ah! Anam yanıyorum. Gittik. Öldük öldük öldük. Franklin öldü. Abi yanmazsa var ya bir şey olmayacaktı ya. Puy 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 neyse şimdi. Baştan Allah Allah saklan. Lan bura Grove Street'lerin evi. Çekilin lan. Mini kanla dalacağım size. Aaaa!
Burası Ballasların evi değil, burası Grove Street'lerin evi lan. Sizin yeriniz başka yer lan. Lan gidin. Aa! Çekil Trevor. Aa! Lan yine yanıyoruz. Hayır hayır hayır, ölmem ölmem. Oğlum adamlar da bitmiyor ya. Allah kahretmesin, nasıl ölüyorum lan? What the hell? Oğlum öyle ortaya çıkmayacağız o zaman. Allah ne oluyor lan? Oğlum dur. Franklin ne yapıyorsun acaba? Shotgun al. Vurdum vurdum vurdum.
Bas bas bas. Koş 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 koş. Evet. Videonun süresi dolmuş, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oğlum ben Tamam, ben buraya kaçıyorum. Aa, Trevor'la kaçıyoruz lan, bas. Atla atla atla. Trevor çabuk. Oğlum nereye gidiyorsun? Tırman tırman tırman, çabuk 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 çabuk. Şu helikopteri üstümden bir almam lazım. Nerede lan o? Tamam. Dur lan şunu alalım, bu şu daha hızlı. Trevor çabuk. Trevor.
Oğlum biz buradan neden kaçacağız? Dur. Dayı çekil çekil. Helikopter olmasa kurtulurum da. Helikopter var ya. Heh, kurtulduk. Sürpriz kulübüne git. Lan oğlum orada ne yapacaksın? Abu çok fena yere geldik mesela. Düşünürüz düşünürüz sakin. Trevor.
Oğlum striptiz kulübünde ne yapacaksın ya? Ne al? Evet arkadaşlar, mahalle safarisi görevini de yapmış bulunmaktayız. İleriki bölümlerde ileriki görevleri yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdilik bu videomuzu burada noktalandıralım. İyi günler ve bay bay.